bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört Ordu Lisesi Tabii Bilimler altı Fen F sınıfının öğrencileri otuz yedi yıl sonra BİRARAYA geldi. Özay Felek Şenocak, İbrahim Altay, Muzaffer Kutupoğlu, Nurdan Gülen ve Gülis Kefeli tarafından organize edilen gece Ordu Öğretmen Evi'nde yapıldı. Gecede otuz yedi yıl sonra BİRARAYA gelen sınıf arkadaşları gönüllerince eğlenerek keyifli bir akşam yemeği yediler.
Sevgili öğrenciler, sizleri iş adamı olarak, başarılı iş adamı olarak burada görmek beni çok mutlu etti. Zaten öğretmenlerin de tek sermayesi bu, başka bir sermayesi yok. Yetiştirdiklerini iyi durumda görmek onların en büyük mutluluk kaynağı oluyor. Bu vesileyle beni bu akşam buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere sağlık, mutluluklar diliyorum.
Yıllar sonra da olsa BİRARAYA gelen Ordu Lisesi Tabii Bilimler öğrencileri duygularını şu şekilde dile getirdiler.
bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört öğretim yılının Ordu Lisesi Tabi Bilimler altı Fen B sınıfının otuz yedi sonraki e, buluşması. E, bu çok anlamlı, çok duygusal. Bunları kelimelerle anlatabilmek mümkün değil. Biz yine de yaşamaya çalışalım.
otuz yedi yıl sonra çok sevdiğimiz arkadaşlarla birlikteyiz. Çok da mutluyuz.
Vallahi gerçekten çok mutluyuz. Çok güzel bir duygu. Özay arkadaşımız da organize etti ve bunun devamını da yapacağız hep birlikte. Çok mutluyuz. Güzel bir gece.
Masaları e,